Evet arkadaşlar, bakın bu e, benim telefonumu bağladığım şey, aksiyon kamerası gibi. Kemer görüyorsunuz. Sonra burasından bir tane küçük e, basketbol şeyi geçiriyorum. Bunu da geçiriyorum. Bunun aslında çok bir anlamı yok. Bu yeterince tutuyor. Kalınlığı iyi bunun. Yaklaşık yedi santim falan. Benim telefonda on üç santim arası bir şey. on üç on dört. Ee, bunun arasından geçiriyorum telefonu. O diğerini de takıyorum hani öylesine yere falan düşerse şey olmasın diye, kırılmasın diye. Bunu da böyle göğsüme bağlıyorum koltuk altlarımdan geçirip. Ondan sonra sürüşümü yapıyorum. Bildiğin aksiyon kamerası oluyor ama şimdi benim iPhone kamerası. Yani iPhone'larda e, kamera güzel. Başkasında o kadar güzel olmayabilir yani. O yüzden e, ama deneyin görün yani. Siz de kendiniz çekim yapabilirsiniz. Şöyle e, masrafsız yere düştü. Böyle. Evet arkadaşlar. Şuradan bakın. Bakın burada kemer takılı. Üzerine basketbolcu bandı. Üzerinde de telefon. Bu şekilde. Bunu şimdi çekiyorum. İleride editleyeceğim. Ekleyeceğim videoya. Siz de görürsünüz. Yani çok yüksek değil ama oturunca iyi kalıyor yine. Bunu biraz ayarlamak gerekiyor tabii böyle. İşte aşağı kaydırınca mesela yukarı gösteriyor. Yukarı kaydırınca aşağı. Onu güzel ayarladıktan sonra çok güzel çekim yapabiliyorsunuz. Bu iPhone'un titremeyi engelleme özelliği de olduğu için ha, titreşim bir şey yapıyor. Absorbe ediyor falan. Güzel oluyor. iPhone'da iyi bir sonuç alırsınız. Belki diğer telefonlarda da vardır bu özellik. Titreşim absorbe özelliği. O şekilde kullanabilirsiniz. Size de bu videoyu paylaşacağım birkaç gün içerisinde inşallah. Evet.